Asgari ücret komisyonu toplandı bugün ama bir karar çıkmadı. İşte on iki bin lira, on bir bin lira civarında düşünülüyor.
Evet abi.
Neler söyleyeceksin?
Dayı, yetmez dayı, ona zam yapsalar çeyrek altın olur.
Yeter mi on bir bin lira?
üç milyar dolar zaten günlük on iki dolara konuş şey yapıyoruz, çalışıyoruz. Öyle dayı, zam yap.
Kaç para olması lazım asgari ücret?
Dayı en az yirmi milyar en az. Çünkü günlük on iki dolar çalışıyoruz şimdi. Bizim bir dolar, bir onların bir doları bizim yirmi beş liramız. Öyle değil mi abi?
Peki yirmi bin lira işveren verebilecek mi?
Abi olur, niye vermesin? Mecbur verecekler. Biz gençler olarak şimdi baksana.
O da onun zamını yapıyor zaten.
E zam yapılınca ne oluyor? Senin asgari ücretin erimiyor mu?
Yok, aynı şey oluyor abi.
Mesela çaya zam geldi. Senin asgari aldığın maaş on bin lira veya sekiz bin lira mesela. Ne oluyor çaya zam gelince? Senin maaşın.
Eşitleniyor.
Abi asgari ücreti zam getiriyorlar ama zaten bundan asgari ücret iki bin lirayken sü- süt misalen yedi T L falan. E şimdi süte bakıyoruz. Süt bile yüzde seksen falan artışta yani. Asgari ücretin en azı on altı bin lira üstü olması lazım yani. Biz şu an bu gençlerin çoğuna sor abi, hepimiz borsa oynuyoruz. Yani Silk Bonanza misalen falan hepimiz onlara oynuyoruz. Niye abi? Onlardan parayı, onlardan geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz.
Ne bu borsa dediğin şey ne kardeş?
Abi oyun gibi yani sen yatırıyorsun kumar.
Kumar oynuyorsun.
Biz gençler olarak hepimiz kumar oynuyoruz mesela. Anca çünkü abi yarın bir gün biz askere gideceğiz ya da evleneceğiz abi, asgari ücretle nasıl bir düğün yapalım ki? Düğün olmuş nereden baksan en az beş yüz milyar. Bu düğünü nasıl yapalım?
Peki o borsadan kazandığın parayla düğün yapabilir misin?
Yani abi geçimimizi hemen hemen sağlayabiliriz. Mesela abi şöyle göstereyim bak sana. Hemen abi göstereyim sana. Bak abi kanıtım da var. Hemen hemen bin lira yatırım altmış sekiz milyar para kaldım. E ben şimdi bunu oynamasam ben o bin lirayı nasıl katlayacağım? Altın yapsam e bir tane altın bile gelmiyor şimdi. Ben bin lira oyna yatırım altmış sekiz milyar yaptım. E şimdi ben bunları oynayarak geçimimi sağlamam lazım.
Senin şimdi altmış sekiz bin lira hesabına mı yattı?
Evet abi. Hesabımı anında e, bir gün içinde maksimum otuz dakika içinde hesabına düşüyor.
Kumarbaz bir nesil oldunuz yani.
Yapacak bir şey yok abi. Yani nasıl diyeyim, bir insanın değişmesi lazımsa başımızdaki insanların değişmesi şart yani. Hep aynı insan aynı ol-, insan olmak değil.
Öyle değil mi abi şimdi? on iki dolara çalışıyoruz günlük ya.
Bir insan her gün makar ye-, makarna yemez mesela. E bir insan da yirmi yıl boyunca aynı ülkeyi yönetemez yanında. Sonuçta ba-, farklı farklı insanlar gelerek yani onların da şeyini yapması lazım.
Çek dayı çek at.
Yaklaşık üç aydır oynuyorum. üç aydır bayağı karım var.
Kimden öğrendin onu?
Abi gençlerden, bizim diğer arkadaşlardan herkes oynuyor mesela abi. E tamam yeri geliyor kaybediyorsun ama kaybettiğin zararını daha fazla kaldırıyor. Oynaman lazım abi. Yani sen burada sekiz buçuk lira maaştan bas. sekiz buçuk lira ne, affedersin ne bok yiyeceksin ki?
Vallahi abi günlük on iki dolara denk geliyor şimdi.
Şimdi evin kiraları malum orta.
Dolar da oldu yirmi üç lira.
En düşük evden bahsedeyim abi. üç buçuk milyar. iki artı bir en düşük mesela. üç buçuk milyar eve gitti. Kaldı sana beş milyar. Elektrik su sat fatura desen hadi onlar da gitti bin beş yüz lira fatura. Abi bu çocuğun çocuğuna para mı versin? Eşine bir şey mi alsın? Kendine üst baş mı alsın? E ne yapsın bu dört milyara?
Sen çalışıyor musun?
Ben çalışıyorum abi. Ben asgari ücretin üstüne de çalışıyorum. Yanlış anlama, ben on üç milyar ay.
Baban sağa çalışıyor.
Babam ça-, sağa çalışıyor.
Annen çalışıyor mu?
Yok anne baba ayrı abi. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi babam tek çalışsa biz nasıl şey yapacak ki? Ama maksimum ben bastım. Ben bugün gezmeye geldim.
Bak ce- cebimde para olmasa ben bugün canım çektiği bir şeyi nasıl alabilirim ki? Ama şeye gidiyorum, en lüks lokantaya gitsen mesela cebinde en azından bir üç yüz dört yüz milyon para çıkması lazım. Bir kafeye gidiyorsun, çay olmuş on beş T L, bir bardak küçük çay. Ben normal evimde içiyorum, beleşi içiyorum. Ama işte kafelerde on beş lira.
Çay içme, kahve içme.
Affedersin abi. Şimdi diyorsunuz ki çay içme, şunu içme, bunu içme. Abi şimdi ben yanıma manitamı alıp, ben yanıma manitamı alıp ya da kız arkadaşımı alıp kalkıp gidemeyeceğim mi bir kafeye? Ya da bir kalkıp e ne yapacağım abi? E ne yapacağım abi?
Taş ya taş.
Abi işte yakında onu da yiyeceğiz. Eğer başımızdaki gitmezse yakında taş da yiyeceğiz. Onu söyleyeceğiz. Yani o gitmeyecek. Bir beş yıl boyunca bakacağız. Yani Temmuz ayında mı ne şey olacak diyorlar. on altı bin üstü olması lazım.
Olmazsa ne olur?
Vallahi bu sefer olmazsa halkın sokağa çıkması lazım yani. Yani halk da kalkıp on milyar maksimum bir fabrika işçisi on milyar maaş alıyor. Asgari ücret zaten ne?
Peki halk sokağa çıkar mı?
Bence çıkar abi. Şu an zaten gençler dediğim gibi hepsi borsa oynuyor yani abi. Onlardan geçimini sağlıyor. Bir çalışarak mesela ne yapabilir ki? Dediğim gibi ben şimdi çalışsam asgari ücret mesela on altı bin olsun yine etmeyecek abi. Ben kendime bakacağım. Yarın bir gün evleneceğim mesela. Bir düğün nereden baksan beş yüz milyar. Yanlışsam yanlış da abi. Düğün salonları olmuş şu bu ıvır zıvır derken. E bir de benim ailem kalkıp geline şey almaz, altın da alacak. Altın fiyatı da malum ortada. Nasıl olacak?
Başlık parası.
Allah'tan başlık parası yok yani abi. O da olsa ülkece biteceğiz.
İmkanınız olsa Türkiye'yi terk eder misiniz?
Direktmen abi.
Terk ederim abi.
Bak bir dakika düşünmem, bir dakika düşünmem. Öyle bir imkanım olsa giderim. Adam İsviçre'den buraya normal kimliğiyle geliyor. Ama benim oraya gitmem için neler neler istiyorlar. Para olması lazım, cebin konuşacak. Adam oradan kalkıp diyor ki ben kimliğimle geliyorum buraya. Ben niye kimlikle gidemiyorum? Ben de kimlikle gitmem lazım. E onlar vatandaş, affedersin biz neyiz ama. Şimdi bir şey diyeceğim oğlum, biz de insanız yani. Adam kalkıp orada hayatını yaşarken maksimum, maksimum Peugeot iki yüz, üç bin altı, üç bin sekiz herkes biliyor fiyatları. Burada dört yüz milyar, orada on dört rak. Frank pardon. Orada on dört frank. Frank diye geçiyor galiba. on dört frank. Bin. Aynen. Şimdi aradaki farka bakıyorum. Onların para birimi burada değerliyken benim niye para birimim orada değerli değil? E benim param niye orada para etmiyor?
Neden değersiz senin para birimin?
Başımızdakiler sağ olsun. Öncelikle başımızdakiler sağ olsun.
Babası sorduğunda ne diyor çocuk, gençler? Yalan mı söylüyorlar?
Yo, ben babam bana dediği zaman para nereden gel? Baba böyle böyle bir oyun oynuyorum diyor. Oynama diyor. E baba diyorum ben geçimimi nereden sağlayacağım? Ben şimdi asgari ücretle çalışıp nereden geçimimi sağlayayım? Mantıken adam bile hak veriyor. Yani abi öyle değil, bir tek gençler değil. Ben bakıyorum yani yirmi beş yaş altı çoğunlukla oynuyor. yirmi beş yaş üstü oynayanlar da var. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü halk biliyor yani kimse.
Bir de mesela kardeş, uyuşturucu ve fuhuş da çok artmış, doğru mu?
Evet abi. Onda da şimdi affedersin haberlerde yakalıyorlar ya.
Bursa için söylüyorum.
Bursa için olsun, ben de genel olarak konuşma. Haberlerde bu kadar uyuşturucu çetesi yakalandı misalen. E bunlar Türkiye'ye ne bokuma geliyor? Nasıl geliyor? E kaçak yollardan bir imkan var. Geliyor.
Asgari ücret komisyonu bugün toplantı ama e, bir karar çıkmadı.
Ha, toplandı.
İleriki günlerde yapılacak toplantıda karar çıkacak.
Ha, evet. Evet.
on bir bin lira ile on iki bin lira olması e, iddia ediliyor, belirtiliyor.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz abi?
Benim söyleyeceğim şey en, en azından yirmi iki lira asgari ücret olmalıdır. Bu enflasyon olduğumuz, ya bunu düşüreceksin enflasyonu ya yirmi iki lira yapacaksın.
Peki abi yirmi iki bin lira e, asgari ücreti hangi işveren verebilecek?
Bir dakika, işveren verecek. Şimdi sen trilyon kazanacaksın, az kazanacaksın.
Trilyon kazanmayan esnaf ne yapacak abi? Ve yani veremeyen, trilyon kazanamayan.
Devlet karşılasın. altı yüz milletvekili ne olacak?
Asgari ücrette mesela şu andaki mevcut asgari ücrette iktidar dört yüz lirasını karşılıyor.
Ha.
dört yüz lira.
dört yüz lira olmaz. Bak şimdi millet altı yüz milletvekiline gerek yok. seksen lira milletvekili maaşı olmaz.
Abi onu geç sen. O iş bitti.
Ha, ha bitti tabi.
Yani o onu bitirdi. Millet bitirdi o işi.
Tabi tabi bitti bitti bitti. Gelir gelir. beş sene gelir geçer hemen. Hiç önemli değil. yedi buçuk lira maaş alıyorum ben.
Ne yapıyorsun? Tespih satıyorsun.
Mecbur. Bak evet yedi buçuk lira emekli maaşım.
Bir de çalışıyorsun.
Ha, tabi tabi mecbur.
Çalışma abi, yetmiyor mu sana?
Ya kira yeter mi? Kiradayım ha. Ne yeteyim ya? Kiradayız kirada ha. Bir kilo peynir iki yüz lira. Bir çorba seksen lira. Şimdi içtim seksen lira çorba ha.
Memleket neresi?
Trabzon.
E niye oy verdiniz o zaman? He?
Bak şimdi.
Niye oy verdiniz?
Bak şimdi oy verdiğimi nereden biliyorsun?
Niye oy verdiniz? Da Trabzon'da, Trabzon'da, Trabzon'da var ya yüzde elli yedi, elli sekiz çıktı.
Nereden biliyorsun? He. Tamam, geri kalan kırk ne oldu? Geri kalan yüzde kırk ne oldu?
E daha ama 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 var ya ama ama hepiniz çıkardınız.
He. He.
Dediniz ki biz biz var ya biz Tayyip Başkanız.
Ne dedik? İmamoğlu'nu sen mi seçtin oraya İstanbul'a?
He?
Sen mi seçtin İmamoğlu'nu?
İmamoğlu'nu ben seçmem.
Ha daha ne konuşuyorsun?
Niye bilirsin? Niye?
He.
Niye bilirsin?
He.
Ne İmamoğlu, ne Kılıçdaroğlu, ne şey.
Abi bir dakika, Kılıçdaroğlu mesele mesele şimdi Kılıçdaroğlu.
Kimi istiyorsun sen?
Abi sen aynen şu anda e,
Ha değil. Me- vatandaş zor durumda. Zor durumda.
Aç, aç, aç.
Yönetim.
Trabzonluyum dediniz ya abi.
Dedim ne diyeyim?
Hayır hayır bir dakika. Trabzonlu yok, şunu söylemek istiyorum. Trabzon'un köylerinde genç kalmamış.
Hiç yok.
Yaşlılar, beli bükükler, tamam mı?
Aynen doğru.
Ben de enişteyim abi, o yüzden biliyorum.
Evet. Neyse tabii ki. Bir tane genç yok.
Kalmamış.
altmış yaşın üzeri.
Evet.
O neneye anlatamazsın sen orada. Gençler yok orada. Bir şey anlatamazsın.
Çalışmıyor yani. Gençler çay bahçeleri var biliyorsunuz, şeyden geliyorlarmış.
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Nereden? Trabzon'a nereden?
Bizim doğ, doğudan geliyor.
Çay işçileri nereden geldiğini?
Doğu, doğudan geliyor, doğudan geliyor.
Hayır, doğudan değil. Hayır, Afrika'dan gelenler var.
Ya dışarıdan da var.
Aynen.
Var ya olsun, olsun. Bu memleket düzelme şansı yok.
Sizce bu rakam yeterli mi? Ne olması lazım asgari ücret?
Vallahi şimdi asgari ücretin yükselmesi bir şey ifade etmiyor ki. Arkadan zamlar bekliyor. Bire üç zam olacak. Ya zam, yani asgari ücrete zam gelmiş gelmemiş çok da önemli değil. Bana bir faydası yok yani. Niye yok? Bana şimdi asgari ücrete zam geldiği zaman muhasebecisi, şusu busu hepsi zammı geçiriyor affedersin.
Evet. Asgari, siz esnaf mısınız?
Esnaf.
Evet.
Durum bu yani. Yani asgari ücret hayırlı olsun ama yani durum bu. Bana bir faydası
Ya mesela on beş bin lira, on altı bin lira olmasını, olması gerektiğini ifade ediyorlar. Hmm. Yani o asgari ücret on beş on altı bin lira olduğu zaman işverenin üzerine bir yük olmayacak mı bu abi?
E peynir de yüz otuz lira olacak o zaman yani. Peynir de yüz otuz lira olacak.
E çay zaten biliyorsunuz yüzde kırk üç zam geldi.
Asgari ücret. Tabii tabii tabii. Gelmesi lazım zaten. Bekleniyor yani. Bunlar olması lazım. Halkımız her şeyin iyisine layık olduğu için hak ediyoruz. İnşallah daha da yüksek alırız yani.
Zamları mı abi? Zamımıza koyacaklar ya.
Tabii zammımıza herkese hayırlı olsun. Bu kadar yani.
Asgari ücret komisyonu toplandı bugün ama bir karar çıkmadı.
Tamam.
Ee, görüşmeler devam edecek. O, yani düşünülen rakam on bir ile on iki arası. Sizce yeterli mi?
Çok bile. Aynı kalmalı. Asgari ücret zam geldiği sürece her şey pahalanıyor. Hiç zam yapmasınlar.
Niçin abi?
He? Fuzuli. Aldığımız parayı geri, geri alıyorlar. Her şey zam geliyor.
Asgari ücrete zaten zam gelmeden bir takım şeylere biliyorsunuz zam geldi.
O da, o da toplumun ahlaksızlığı. Fırsatçılık. Ve ahlaksızlık, ben başka bir demiyorum.
Kim denetleyecek peki bu zamları?
Halk ayaklanacak. Halk marketlere basacak.
Arjantin'deki gibi.
Aynen kardeşim.
<laughs> Hepimizin bildiği bir konu ekonomi. Asgari ücret komisyonu toplandı bugün ama bir karar çıkmadı. Asgari ücret ne kadar olması lazım? Düşünülen rakam on bir civarlarında, on iki civarlarında.
Vallahi dediğiniz doğru. O civarlarda olması lazım.
Peki yeter mi on bir bin lira, on iki bin lira?
Da gene yetmez ama onu da kimse zannetmiyorum ondan yüksek kalsın. Zannetmiyorum. Ama yetmez. Bu pahalılığa doğru, bu şeye doğru yetmez.
Peki asgari ücretin da mesela diyelim ki on beş bin lira, on altı bin lira olması gerektiğini söyleyenler var. Bu on altı bin lirayı işveren nasıl verecek abi? Üzerindeki yükü azaltmadığın müddetçe. Bir işsizlik söz konusu olmayacak.
İki tarafa da zarar Allah için. Şimdi bu yana vermese zarar, o verirse zarar. Bilemem. Vallahi bilemeyiz. Allah yardım etsin.
Siz neyle geçiniyorsunuz abi?
Ha? Piyasadaki yemekler.
Emekli mi? Emekli misiniz?
<laughs> Yok, alamadım. Maalesef alamadım.
Eviniz kira mı, kendinizin mi?
Toki'den evim var.
Evet.
Toki'den kendime çıktı. Allah razı olsun. O da olmasa kiradan kurtulacağımız yok.
Çalışıyorsunuz yani bu yaşta.
Çalışıyorum. Çalışıyorum.
Yaş kaç abi?
Kaç var mı?
altmış beş var mı?
Az daha çık.
Yani yetmişe merdiven dayamışsınız.
yetmiş üç.
Maşallah. Maşallah.
Allah razı olsun.
Maşallah. İhtiyar delikanlısın abi.
Çalışıyorum. Allah'ıma şükür.
Yani yetmiş üç yaşındasın, çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Maşallah. Bir de emekli de olmamışsın abi. Nasıl bir şey abi bu ya?
Olma, olamadım. Benim gençliğimde kendi dükkanım vardı. Biraderin üstüne yaptım. Benden iki yaş ufak. on iki senedir emekli. on üç senedir. Onu emekli ettik. Kendimiz de düşünmedik. Bizim zamanımızda bilirsin o zaman, sen de bilirsin. Ha, öyle derdik. Ha, ha.
Şimdi pişmansın değil mi abi?
<laughs> Pişmanım tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Ve şimdiki gençlere bu uyarıyorum. Ne edin edin dedim, sigortanızı devam ettirin.